Merhabalar, ben Emre Halaç, Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bakırçay Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi sizlere yine Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf bahar döneminde bulunan Veri Bilimine Giriş ve Makine Öğrenmesi adlı dersin ikinci ödevi için bazı veri analizleri yapıyor olacağım. Daha doğrusu yaptıklarımı sizlere açıklıyor olacağım. Bu analizimizde Kaggle platformunu kullanıyor olacağız. İlk başta Kaggle platformunu biraz açıklayarak çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum ondan. Kaggle platformu yapay zeka, veri bilimi ve makine öğrenmesi alanlarında bir nevi GitHub görevi gören kodlar yazabileceğimiz, analizler yapabileceğimiz, notebooklarımızı yükleyip onlar üzerinde çalışmalar yapabileceğimiz ya da yeni baştan bir notebook oluşturabileceğimiz, aynı şekilde data setleri ekleyip onlar üzerinde ya da var olan datasetler üzerinde de işlem yapabileceğimiz bir platformumuz. Aynı şekilde buradan dil seçeneklerini, yine aynı şekilde başka tercihlerimizi burada girerek daha gelişmiş bir geliştirme ortamı kendimize de sağlayabiliyoruz. Yine Jupyter Notebook'ta bulunan neredeyse tüm özellikler, Code, Markdown, işte hücre hücre çalıştırma tarzı hepsi burada bulunuyor. Burada şimdi isterseniz kütüphaneleri yükleyerek başlayalım önce. NumPy, Seaborn ve Pandas kütüphanelerini kullanıyor olacağız. Python'da yazma sebebimiz zaten bu kütüphanelerin olduğundan hocamız da bahsetmişti. Python belki en performanslı programlama dili değil, ara işlemler makine diline çevrilirkenki ara işlemlerden dolayı. Ancak şöyle de bir durum var ki çok fazla kaynağı olan, yani çok fazla alanda çalışmamızı sağlayan kütüphaneleri bize sunuyor. Bu kütüphaneleri belki ileride bizler bile yazabiliyor olacağız. O yüzden böyle bir avantaj sunduğu için Python'ı kullanarak veri bilimi de veri analizlerini yapıyor oluyoruz şu an. Şimdi bir veri setimizi yükleyelim. Önce Iris Flower data setimizi yükleyelim. Konum girerek. Şimdi ilk 5 gözlemini görüntüleyelim demiş. Gözlem dediğimiz bizim satırlarımız olacak. Bir tabloyu hayal ettiğimizde satırlarımızdaki her veri bizim birine sorduğumuz ya da bir yerden çektiğimiz verilerimiz olacak. Bu ilk 5 gözlemi head komutuyla data frame adını verdiğimiz df değişkenine atadık. Bu arada df adına değişken yarattık, ona atadık bizim veri setimizi. Her seferinde data frame'in metotlarını kullanarak ve aynı şekilde tabloyu kullanarak verileri analiz ediyor olacağız. Head komutunu kullandığımızda ilk 5 değişken otomatik olarak bize gönderilmiş oluyor. Peki 5 değil de patron dedi ki bana 5 fazla, bana top 3'ü verelim. İşte top 3'te bu şekilde parametre olarak 3 verdiğimizde ya da direkt sadece birinciyi sorduğumuzda bu şekilde bize geliyor olacak. Ama hiçbir parametre vermezsek de 5 olarak geliyor olacak diyelim. Ve Şimdi kaç öz nitelik, kaç gözlemden oluştuğunu gözlemleme kısmına geçelim. Şimdi shape komutu bize iki parametreli bir sonuç döndürecek. 150 ve 50. Buradaki ilk parametremiz bizim 150 satırdan, ikincisi de 5 sütundan oluştu. Satırlarımız bize gözlem veri, sütunlarımız da kategori sayımızı, yani öz niteliğimizi, kaç farklı nitelikte o veriyi değerlendirdiğimizi sunuyor olacak. Şurada daha net görmemiz için ben printlemek istedim. Shape'in ilk indisini yazdırırsak gördüğümüz gibi iki parametre vardı. Birinci parametremizi, yani gözlemlediğimiz veri sayısını 150 adet veri gözlemlemişiz. 150 çiçeği incelemişiz. Bu veri setimiz üzerinde örnek vermek gerekirse. Sonuç itibariyle de 5 farklı kategoride bunları incelemişiz. 5 farklı kategoride değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bellek kullanımlarını ve hangi tipte olduklarını görmek için de info komutunu kullanabiliriz. Bakın yine 150 satır 5 sütundan oluştuğunu burada görmüş olduk. Yine bir tablo şeklinde çıkmış ama biraz kaymış bir tablo olmuş. Bunun sebebini anlayamadım açıkçası. Temel istatistik değerlerine gelirsek describe diyelim. Verileri bir yine aynı şekilde yazdırabiliriz. Describe info komutları birbirine çok benzerdir. Burada türlerden bahsedilmiş. Bakın gördüğümüz gibi şöyle bir yorum yapabiliriz sanki. Buradaki sepal uzunlukları, yani buradaki sepal uzunluğu verisinin, daha doğrusu kategorisinin verileri burada birbirine yakın. Yine aynı şekilde sepal genişlikleri de birbirine çok yakın. Yani standart sapmaları düşük olacak. Çünkü ortalamaya yakın veriler olduğu burada açıkça görülebiliyor. Standart sapması düşük olunca ne oluyordu? Güçlü bir bağlantı oluyordu, birbirine yakın büyüklükte göründükleri için. Daha sonrasında korelasyonu zaten görüyor olacağız. Standart sapmayla alakası nedir demişiz. İşte tam olarak standart sapma bir veriden, bir veri setinin ortalamadan ne kadar saptığını gösterir. Standart sapma ne kadar küçükse verilerimiz birbirine o kadar daha yakındır. Standart sapma hatta sıfırsa da bu da bize bütün verilerimizin aynı büyüklükte olduğunu gösteriyor olacak. Şimdi yine bu veri bilimi çalışmalarında önemli bir durumsa eksik verinin var olup olmadığıdır. Çünkü eksik veriler bazen kendimizin doldurması gereken, bazen de kullanıcının girmesinden kaynaklı oluşabiliyor. Mesela yine derste gördüğümüz bir örnekte bazıları yaş değişkenine 0 girmiş mesela diyelim. 0 girdiğinde sanki yokmuş gibi davranıyor. Oysa ki henüz 1 yaşını doldurmamış bir bebek olabilir. Bunları yine de yorumlamak gerekiyor. Aynı zamanda Yine eksik girilmiş olabilir. Bir başka örnek vermek gerekirse bir şehir ismi alıyoruz diyelim kullanıcıdan. Bu şehri İzmir olarak kimisi giriyor, kimisi I'yi büyük giriyor, kimisi I'yi küçük şekilde İzmir şeklinde giriyor. Böylece ne olmuş oluyor? Farklı farklı İzmirler giriliyor. Bahsedilmek istenen veri tek tipte İzmir'i vermek isterken girilen veriler İzmir olmayanları none olarak alıyor ya da null olarak alıyor. Bu yüzden de İzmir girilen veri sayısı az olarak gözüküyor. Ancak normalde az değil. Şimdi buna da bu göreceğimiz birkaç komutta bakıyor olabileceğiz. Şimdi buradan eksik verimiz var mı bunlar arasında girilen 150 veride? Bakın hiç eksik yokmuş. Hepsinde birer değer dönüyormuş. Şimdi bir korelasyondan bahsetmiştik az önce. Veriler arasındaki güçlü veyahut da zayıf ilişkileri bize gösterecekti. Burada uzunluk ve genişlikler arasında korelasyon bağlantılarını görmek istedik. Burada bakın korelasyon bağlantıları eksi 1 ile artı 1 arasındadır. Bundan bahsetmeliyim. Eksi 1 en güçsüz, yani yok demektir. 1 ise mükemmel ilişkidir. Bakın burada sepal korelasyonları eksi 0 iken, yani ters yönlü zayıf ilişkiyken burada pozitif yönlü mükemmel ilişkiye neredeyse yakın. Bakın 0.96 çok yüksek bir orandı. Bunun da şuradan bakabiliriz petallere geldiğimizde petal uzunluğu ve petal genişliklerine bakın o kadar yakın ki veriler birbirine. Gerçekten ne kadar hani standart sapması düşük, ortalamaları birbirine yakın ve aynı şekilde 5.0'ın 1.9 iken 5.2'nin 2, 5.4'ün 2.3. Bakın birisi arttıkça diğeri de genellikle artıyor oluyor. Yani birbiriyle gerçekten ilişki halindeler. Pozitif bir ilişki halindeler. Yani birbirlerini etkiliyorlar diyebiliriz. Şimdi burada bir ısı haritasıyla görselleştirme her zaman daha etkilidir. Aslında her zaman demek ne kadar doğru bilemiyorum. Belki de kişisel bir düşünce de olabilir bu ama bir şey görsel olarak bakmak iş hayatında belki de sunumlarda veyahut da daha sonrasında karşımıza avantaj olarak çıkabilir. Bu yüzden bir ısı haritası oluşturalım dedik bu korelasyonlardan. Isı haritasında bir önemli durumda inceleyebilmektir ısı haritasını. Bakın burada bakıyoruz ama renkler bize neyi ifade ediyor? Yani siyah ne demek? Burada gördüğümüz açık krem rengi neyi ifade ediyor? İşte bununla şuradaki renk doğrusundan görebiliriz. Bakın, 1 ile eksi 1 arasında gittiğinden bahsetmiştim. 1 buradaki en açık renkten en koyuya doğru gittiğimizde pozitif ilişkiden başlayarak, pozitif mükemmel ilişkiden başlayarak pozitif orta ilişkiyi, pozitif zayıf ilişkiyi, negatif ilişkiyi, negatif orta ilişkiye kadar devam ediyor olacak bizim için. Buradaki siyah rengimiz bizim en düşük seviyedeki korelasyonu, en düşük seviyedeki ilişkiyi, yani zıt yöndeki güçlü bir ilişkiyi bahsederken bize krem rengimizde en pozitif, en mükemmel, eşit yönlü, aynı yönlü en mükemmel ilişkiyi bize gösteriyor olacak. Bakın, gördüğünüz gibi 1 dediğimiz, yani mükemmel ilişki sadece nerelerde mümkün? Gördüğümüz gibi sadece köşegenlerde mümkün. Neden köşegenlerde mümkün? Çünkü bakın, yukarıdan başlayalım. Aynı türle aynı türün, yani aynı değişken aynı değişken aynı özniteliğin ilişkisini gösteriyor. E tabii ki sepal length burada aynıyken burada aynı olacak. Yani birebirlik bir durum olacak. Biri artarken diğeri de aynı şekilde artacak. Biri 1 iken diğeri de 1, biri 2 iken diğeri de 2 olacak. Aynı şekilde yine sepal genişliği, petal uzunluğu ve petal genişliği. Bu yüzden köşegenleri 1 olacak. Mükemmel ilişkiyi sağlıyor olacak. Buradaki en zayıf ilişki de en koyu, yani siyah olan petalle, yani birbiriyle hiç alakası olmayan iki farklı türün petalle sepalin birinin uzunluğuyken birinin genişliğinin ilişkisi en düşük ve zıt yönlü ilişki olacak. Renklerin neyi ifade ettiğinden bahsettik. Renk koyulaştıkça ilişki zıt yönüne doğru gitmeye başlayacak. Şimdi benzersiz değişkenler kısmına gelelim. Burada benzersiz değişkenden bahsederken işte mesela tür kısmı. Yani tıpkı az önce bahsettim ya, şehir kısmı kaç farklı değişken, kaç farklı girdi almış diye sorarsak 81'den fazla bir yanıt gördüğümüzde diyeceğiz ki işte orada bir sorun var. Tabii Türkiye adına konuştuğumuzda. Çünkü bizim 81 ilimiz var. Eğer 83 tane veri girildiyse demek ki bir veri farklı şekilde girilmiş. Yani bir veri kaçağı var orada. Bunu görmek adına bunu yapabiliriz. Bakın, bizim 3 tane verimiz vardı. İşte zaten 3 tane de türümüz, çiçek türümüz girilmiş. Setosa, Versicolor, Color ve Virginica şeklinde veriler girilmiş. Üçü var zaten sadece. Peki bunlar kaç adet değişken içeriyorlar? Benzersiz, yani birbirinden farklı, yani tek anlamında. Bakın, 3 adet benzersiz değişkenimiz varmış. Burada da zaten göstermiştik bunların neler olduğunu. Şimdi bir nokta grafiği scatter plot çizdirelim. Bakın, gördük, x eksenine length parametresini vermişiz. Y eksenine de genişlik parametresini. Verimizi data frame'den almışız. Rengimiz de kırmızı olsun demişiz.
Burada verilerimiz üst ve altta bakın gördüğümüz gibi şöyle bir hayali bir çizgi düşündüğümüzde, ikiye böldüğümüzde üst ve altta kendi kendilerine kümelenme oluşturmuş gibi duruyorlar. Yine farklı açıdan incelemek adına bu kez nerede yoğunlaştıklarını bize joint plot'la bakın görebiliriz. Şimdi şuradan bir bakmak gerektiğinde bu eksende, yatay eksende 3 civarlarında bir yoğunlaşma varken yine length ekseninde de nerede bize yoğunlaşma veriyor? 5,5 ile 6,5 arasında şöyle baktığımız zaten burada gözükürken histogram tarzı bu barlarda da zaten bize bunu göstermiş oluyor. Bakın şurada zaten bariz, hani yatay eksende baktığımızda da bariz olarak en yoğun aralığın 3-0 aralığı olduğunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Bu kez bir parametre daha ekleyip türlerine göre nasıl yoğunlaştıklarını görmek isteyelim. İşte burada maviler Setosa çiçeğini, turuncular versicolor çiçeğini ve yeşiller de Virginica irisini ifade ediyor olsun. Bakın sanki maviler hep böyle kendi taraflarında, yani farklı bir büyüme aralığında, yani en ve genişlik, en ve boy aralığında. Yeşiller gene kendi çapında takılırken turuncularda bir dağılma var. Yani bir tık böyle sanki her şeye doğru gitmiş. Hani küçükte de var, büyükte de var, yeşilde de var, mavide de var. Yani böyle daha melez gibi diyebilir miyiz sanki sonuç itibariyle? Zaten de turuncu sanki biraz farklı duruyor diye notumuzu da almışız buraya. Şimdi ne kadar dengeli dağıldığını, yani her boyuttan, her enden ne kadar olduğundan bahsedelim. Burada normalize durumumuz var. Şimdi birazdan bundan da bahsediyor olacağım göstererek. Normalize değerimiz false olduğunda bize tek tek bakın her değişkeni, yani mesela ilk gördüğümüzde sepal length'in 5.0 olduğu, yani 5 metre olduğu 10 tane verimiz varmış, 10 gözlemimiz varmış. 6.4 olduğu 7 tane varmış, 5.5 olduğu 7 tane, 5.8 olduğu 7 tane. Hepsinden tüm benzersiz veri şeylerinden kaç tane olduğunu burada bize 4.3'e kadar göstermiş. Aynı şekilde diğerlerini yine sepalin genişliği üzerinden, yine aynı şekilde petalin uzunluğu ve petalin genişliği üzerinden bize vermiş. Şimdi ben şurada şunu göstermek istiyorum. Normalizeyi false kısmını false değil de true olarak yaptığımızda, yani bir yorum satırını aldığımızda bakalım bize ne verecek? Sonuç değişecek mi?
Bakın değişti. Bu sefer bize hepsini yazdırarak verdi. Kaç tane hangisinden kaç tane olduğu yerine. Ve aynı şekilde 150 tane de verimiz olduğunu burada göstermiş oldu. Bakın yine farklı olanlarını burada tek tek birinci şudur, ikinci şudur, üçüncü şudur şeklinde yazdı. Aslında bir nevi tabloyu bize tekrardan göstermiş oldu. Sadece gruplamış şekilde yazdırmış oldu. Şimdi keman grafiği dediğimiz violin plot'a bir gelelim. Bakalım normal dağılıma gösteriyor mu? Burada bazı aralıklar var. Normal dağılımdan kastımız verilerin %95'i birinci standart sapma değerinde, %68 yanlış hatırlamıyorsam ikinci ve üçüncüsü de %5 miydi? Böyle bir dağılım söz konusu olacaktı. Bakın burada gördüğümüzde de çok büyük bir kısmı zaten 3-0 aralığında dağılırken yine belli bir kısmı tabii ki 2-0'ın altına inerken belli bir kısmı da 4'ün üzerine çıkmış. Ancak bu bahsettiğimiz yüzdeliklere yakın. Bakın şöyle yatay çizgiler çektiğimizde şuradan bunlara da quartile deniyordu yanlış bilmiyorsam. Alt üst çeyrekler belirleniyordu. Bunların arasında standart sapma aralıkları belirlenip daha sonrasında da bu %95'e karar veriliyordu. İstatistik dersinden hatırladığım kadarıyla bu şekilde bir dağılım söz konusu. %95 %68'i doğru hatırladığımı düşünüyorum. Şimdi bu sefer sadece yine genişlik üzerinde bir displot yapalım bu sefer. Displot da bir nevi histogram gibi ancak bize yoğunluğun nerede olduğunu gösteriyor. Bakın zaten az önce de bakmıştık. Density yani yoğunluk parametresi 1'e kadar giderken burada da verilerimiz genişliğe göre gitmiş x ekseninde de. Bakın gördüğümüz gibi zaten en tepesi de az önce size bahsettiğim %95'lik kısım en tepede 3.0 kısmında bulunuyor. Nasıl bir yorum yapabiliriz? En yoğun olduğu bölümdür genişliğin. Yani 100 tane verimizin 60 tanesi, çok yüksek bir sayı oldu 60 tanesi ama 3.0'a yakın bir veride ya da 3.0 noktasında diyebiliriz sonuç itibariyle. Şimdi aynısını gelelim bu sefer sepal length için yapalım. Ama bu sefer 3 farklı çiçek türümüzü de buraya koymuş olalım sonuç itibariyle ve hangisi ne kadar düzensiz ya da diğer yorumlarımızı daha rahatlıkla yapabiliriz. Bakın burada ben 3 kategori belirlemişim. En az düzensizliğe sahip verimiz, en fazla yayılıma sahip verimiz, genel olarak en çok değişkenlik gösteren verimiz. En az düzensizliğe sahip verimiz burada baktığımızda 4 ve 6 arasında sanki Setosa gibi görünüyor. Çünkü bakın range'i daha ufak. Yani yine aynı şekilde versicolor da çok fazla değilken ama en fazla yayılıma sahip verimiz ve en çok değişkenlik gösteren verimiz bariz şekilde Virginica, yani yeşil olan verimiz. Aslında en az düzensizliğe sahip olarak, evet, maviyi vereceğim. Umarım yanılmıyoruzdur burada. Ama tabii ki bunu şu anda da görselle dağılımın nasıl olduğunu, hangi çiçek türünden kaç adet gözlem barındırdığımıza da şöyle bir bakalım. Bu tam olarak sayı grafiğidir. Sayı plotudur. Bakın hepsinde 50'şer tane dengeli bir veri dağılımımız var. Şimdi yine dağılım frekansını ve dağılımın yüksek olduğu bölgeleri yine joint plot grafiği ile bir bakalım. Burada gördüğümüz gibi sepal çiçeği üzerinde, sepal üzerine daha doğrusu baktığımızda yine 3-0 üzerinde ve 5.5 ile 6.5 arasında. Burada petali mi istiyordu? Ben kaçırdım mı? Yok, sepali istiyormuş. Tamam. Sanki bir önceki grafikle aynı gibi geldi bana. Bakın uzunluk 2.5-3.5 arası yoğunlaşırken gördüğümüz gibi genişliğimiz de 5.5 ile 6.5 arası yoğunlaşıyor olacak. Y ekseninde genişliğimiz, yine X ekseninde de 2.5 ile 3.5 arası sepal uzunluğumuz yer alıyor yoğun olarak. Şimdi bir de üçüncü parametreyi ekleyelim. Burada kind parametresini. Yine bu sefer de bir yoğunluk odaklı bir görselleştirme yapalım. Bakın gördüğümüz gibi yine sepal uzunluğu, sepal genişliği yine bakın yoğunluğun olduğu bölgeleri gösterirken yine aynı şekilde de sepal uzunluğunda da bu eksende görmüş olduğumuz eğrilerle yoğunluğu tespit edebiliyoruz. Bu sefer de petal üzerinden bir dağınıklığı ölçmek gerekirse bakın burada gördüğünüz gibi veriler birbirinden nedense uzak. Sanki şu aralıkta 2 ile 3 aralığında hiçbir veri yer almıyor. Ben birbirinden uzak bir şekilde dağılmışlar. Ortalamadan uzak olduğunu bu şekilde söyleyebiliriz. Bir üçüncü parametre ekleyelim. Türlere göre bu sefer petal uzunluğu, petal genişliğine bir göz atalım. Burada yine tabii ki 2 ile 3 aramız boştu. Alt kısımda Setosa türü yer alırken yine birbirine yakın olarak da bitişik şekilde de Virginica ve Versicolor çiçekleri yer alıyorlar. Yine türlerine göre de ortalamaya yakınlık uzaklık ilişkilerini görebiliriz burada bu grafikte. Şimdi inplotumuz var. Burada yine bir ilişki güçlülüğünü ölçeceğiz. Petal uzunluğuyla petal genişliği arasında.
Şurada güçlü bir ilişki mevcut ama çizgiden uzaklaşan verilerin de negatif olarak bu grafiğimizde etkilediğini görebiliriz. Bazı veriler çizgiden uzakta kalmış. Bakın yine aynı şekilde şurada ve şuralarda da bazı verilerimiz uzaklıkta kalmışlar üst kısımda da. Bir de biraz sayısal olarak görelim. Korelasyon katsayılarını bir yazdıralım. Bakın gördüğümüz gibi 0.96 gibi çok güçlü bir korelasyon var. Zaten çizgiden de gördüğümüz gibi neredeyse noktaların üzerinden gidiyor. Yani pozitif yönlü güçlü bir korelasyon ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. İlişki aralıkları da tekrar hatırlamak gerekirse -1 ile 1 aralığındaydı. -1 neydi? Zıt yönlü negatif ilişki, mükemmel yani ilişki, zıt yönlü mükemmel ilişki. Bir de aynı yönlü mükemmel ilişkiydi. Şimdi length'leri toplayarak total bir length oluşturalım. Burada bakın toplamış oldu. Şurada göstermek gerekirse 5.1 ile 1.4'ü toplamış. 4.9 ile 1.4'ü toplamış. Yani ilk verimiz 6.5 ve 6.3 olacak. Ama burada petallere, pardon ben diğerlerini toplamıştım. Petallere bir kez daha göz gezdirelim. 1.6 olacak ilk verimiz. Diğer verimiz de 1.6 olacak. 1.6 1.5 aralığında gidiyor olacak. 1.6 1.6 1.5 1.7 bu şekilde devam ediyor olacak gördüğünüz üzere. Sonra bir de ortalama değer bildiğiniz gibi mean'di. Ortalama değerimiz. Yine maksimum değerimiz max'tı. Onları da birazdan görüyor olacağız. Tüm bu 150 tane değerin toplamın, 150 tane total toplamın ortalamasını aldığımızda 4.95 gibi bir ortalama görmüş olacağız. Kimi zaman veriler ortalamaya yaklaşırken bakın gördüğümüz gibi ilk 4 veride ortalamadan epey uzakta kalınmış açıkçası. Standart sapma değerinde işte bu verilerden uzaklığa göre hesapladığımız için bunu görmüş olduk. 2,5 kadar uzakta kalınmış standart sapmadan, ortalamadan daha doğrusu. Ortalamadan çok uzak diyemeyiz. Ancak yine de çok da verimli, çok da homojen bir dağılım yok gibi gözüküyor açıkçası. Homojen dağılımlar birbirine yakın, birbirleriyle iç içe dağılımları örnek verebiliriz. Heterojen dağılımlar da birbirinden ayrı, gözle görülür bir şekilde farklılık içeren veri kümeleridir diyebiliriz sonuç itibariyle. Bir de maksimum değerden bahsedelim. Yine sepal uzunluğunun en büyük değerine en büyük uzunluk 7.9'muş. 7.9 birimmiş. Burada 5.5'tan işte gruplama yapabiliyoruz açıkçası. Bunu göstermeye çalışıyoruz. 5.5'tan sepal uzunluğu uzun ve türü iris olan gözlemlerimizi yazdıralım. 14. gözlemimizin 5.8'miş. 5.5'tan büyükmüş sepal uzunluğu. Sepal genişliği 4'müş. Petal 1.2 iken uzunluğu genişliği de 0.2'ymiş. Bakın türleri de zaten Iris setosa olmak zorunda ve aynı şekilde uzunlukları da 5.5'tan büyük olmak zorunda. Bir diğer gözlemimiz petal length'i bu sefer 5'ten küçük. Bakın gördüğümüz data frame demişiz. Petal length'i 5'ten küçük. And operatörü yani V. Türü Iris virginica olan gözlemlerin sadece sepal length ve sepal width değişkenlerini yazdır demişiz. Bu sefer diğerlerine ihtiyacımız yok demişiz. Yani petal width'e ihtiyacımız yok demişiz. Bakın gördüğümüz gibi 106. gözlemimizde sepal length'i 5'ten pardon, petal length'i 5'ten ufak. Sepal length'i 4.9'muş. Sepal genişliği de 2.5'miş. Bunların hepsi adına, buradaki listelediğimiz gözlemlerin hepsi adına söyleyebileceğimiz iki ortak özellik var. Burada bahsettiğimiz tabloda yer alan 106 ile başlayıp 138 ile biten gözlemler arasında petal length'inin 5'ten ufak olduğu ve çiçek türünün Iris virginica olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de bu türlere göre gruplayıp ortalamalarını aldırmışız. Iris setosa çiçeklerinde sepal uzunluklarının ortalaması 5.06 iken Iris virginica'da 6.58'miş. Yine petal uzunlukları Iris setosa'da 1.46 iken Versicolor'da 4.26, Virginica'da 5.55 ortalamaya sahipmiş. Yine aynı şekilde bir gruplama yapıyoruz. Aslında bu gruplama bir nevi SQL'de sorgu yapmak gibi bir şey arkadaşlar. Group by dediğimizde de neye göre sorgu yapacağımızı görebiliyoruz. Şimdi burada da species türlere göre sorgu yaptırıp petal length'inde standart sapma değerini yazdıralım. Bakın Iris setosa çiçeğinin petal length'leri arasındaki standart sapma değerimiz 0.17 iken Versicolor'ın 0.46, Virginica'nın da 0.55'miş. Burada o zaman şunu söyleyebiliriz. Zaten de türlerden en güven verici olanı hangisi? Patronumuz son bir soru sormuş bizlere. Bir sunum yapıyoruz. Demiş ki hangi çiçek bize daha güvenli bir ticaret sağlar desin. Ya da daha güvenli bir veri olarak gözüküyor bizim gözümüze desin. Hangisini tercih edelim desin. Tabii ki tercih etmek sadece standart sapma oranlı olmayacak ancak yine de önemli bir durum. Ve burada da bizim söyleyebileceğimiz standart sapma, tekrar etmek gerekirse standart sapma ne kadar ufak olursa bizim verilerimiz birbirine o kadar, ortalamasına o kadar yakın dağılmıştır. Zaten bizler ortalamaya baktığımızdan dolayı atıyorum bir verimlilikte ortalama %80 verimlilikte diyorsak çiçek verme konusunda tabii ki ortalamanın dışında ve zıt veyahut da olumlu yönde dışında veriler olacaktır. Ancak genel olarak ortalamaya her ne kadar yakınsa biz o kadar güvenle ya işte bu verimiz bize %80 oranında 1 milyon tane meyve verecek diyebiliriz. Ama bizim verilerimiz ortalamadan uzaksa bu sefer diyebiliriz ki tamam, ortalaması bunun %90 ama bunun %10 verme şansı da var. Çünkü %10 tarafında da veriler epey toplanmış. Ama diğer örnekte %80 iken en düşük verimiz, outlier dediğimiz verimiz %60'tı diyelim. Böylece standart sapması ufaktı deyip sunumumu bitirmek istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için ve ilginiz için. Bir başka ödevde ya da ödev olmasa da belki bir bilgilendirme videosunda görüşmek üzere.